Yaz geldi, havalar ısındı. Deniz ve havuz sezonunun açıldığı şu günlerde boğulma vakaları da başladı. Üniversitemizde bulunan olimpik yüzme havuzunda görev alacak cankurtaranlar ise zor bir sınavdan geçti. Üniversitemizin İstiklal yerleşkesindeki spor kompleksi içerisinde yer alan beş kulvarlı altı yüz seksen bin metreküp kapasiteli yarı olimpik yüzme havuzu Burdurlulara da hizmet veriyor. Yaz sezonunda Burdurlu vatandaşların da yoğun ilgisini çeken havuzda olası boğulma vakalarının önüne geçmek için görev alacak cankurtaranlar sınava tabi tutuluyor.
Şu anda nabzı yerinde olduğu için sadece yan yatırdım. Eğer nabız bozuk olsaydı kalp masajına da giriş girerdik.
Eğitimler hakkında bilgi veren üniversitemiz öğretim görevlisi Ahmet Ali Karaca şunları söyledi.
Bugün burada can kurtaran arkadaşlarımızın sınavı var. Part-time çalışan öğrencilerimize yaz döneminde burada çalıştıkları için sınava tabi tutuyoruz.
Ee, bu sınav neleri kapsıyor? Neler yaptırıyorsunuz sınavda?
Bu sınav kapsamında boğulan kişileri nasıl kurtarılır? İlk yardımın A B C'si hakkında yani neler yapıyorlar? Bunlar hakkında arkadaşlarımızı sınava tabi tutuyoruz.
En çok boğulmaların şakalaşmalar yüzünden olduğunun altını çizen üniversitemiz Merkez Yüzme Antrenörü Bahar Ünal şu açıklamayı yaptı.
Öncelikle yani geldikleri gruplarla sularda çok fazla şakalaşmalar meydana geliyor ve bundan dolayı ciddi boğulmalar oluyor. Zaten bizim havuzumuzdaki öncelikli kuralımız yüzme bilmeyen kişileri havuza almıyoruz. Öncelikle kursa dahil ediyoruz, sonrasında e, üyeliğini yaptırıyor, devam ediyor yüzmeye. Bu şekilde yapıyoruz.
En çok boğulmalar şakalaşmadan mı kaynaklanıyor?
Evet, evet.
Ne diyeceksiniz buradan vatandaşlara?
Yani bununla ilgili suyla şaka olmaz diyorum. Hani birbirleriyle ilgili çok fazla su içerisinde şakalaşmalara yer vermezlerse boğulmaları da bu oranda indirmiş olabiliriz.
Cankurtaran sınavına giren öğrenciler ise şöyle konuştu.
İpek Çakır ben. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet, burada ne gibi eğitimler aldınız? Ee, anlatır mısınız?
E, Sualtı Federasyonlarının düzenlediği, illerde düzenlenen e, kurslar dolayısıyla gümüş ve bronz cankurtaranlık belgelerimizi aldık. Ben de iki tanesi de bulunmakta. Gümüş belgelerimiz denizde de cankurtaranlık yapmamıza yardımcı oluyor. Bronz belgemiz havuzda. Bu şekilde.
Nasıl, kendinizi hazır hissediyor musunuz?
Evet, hazır hissediyorum. Gerekli çalışmaları yaptığımızı düşünüyorum.
Benim ismim Bilal Dinçer. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin Mehmet ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Burada iki yıldır can kurtaranlık yapmaktayım tam zamanlı olarak. Can kurtaranlıkla ilgili öncelikle başlangıç olarak can kurtaranlık sertifikası almak için bir kursa kaydolduk. Arkasından tabii ki de biz burada sürekli insanları kurtarıyoruz zaten. Ee, pratik halindeyiz sürekli. Onun dışında e, ilk yardım eğitimi aldık burada can kurtaranlık kursundan. Haftalık düzenli olarak antrenmanlarımızı burada zaten yapıyoruz biz can kurtaranlık üzerine. Ee, gelip buraya yüzme bilmeden doğrudan atlamaları bizim için çok büyük tehlike, e, hem de kendileri için çok büyük tehlike oluşturuyor.
yirmi beş metre uzunluğunda, on iki buçuk metre genişliğinde, iki nokta yirmi metre derinliğinde ve altı yüz seksen bin metreküp su kapasitesine sahip olan havuzun yer aldığı spor kompleksi içerisinde öğrenciler, üniversite personeli ve Burdur halkının rahatlıkla spor yapabileceği tesisler de bulunuyor.